Merhaba arkadaşlar. Bugün Momo ile birlikte, kuzenim Momo ile birlikte bir yemek programı düzenledik. Ve bu yemek programında şu anda bir pasta yapacağız. Ve bunun üzerinde benim oldu. Nerede biraz tabii böyle. Ve şimdi bir dediğim gibi bir pasta yapacağız. Şimdi malzemelerimizi size göstereyim. Ben gösterebilir miyim? Zaten onlara onlar görecekler. Peki tamam. Şeker, havuç, kaşık, kap ve çikolata. Yumurtaya gerek duymadım. Yumurtasız bir hamur işi. Çok değişik. Ama boş ver, biz yaparız. Hadi o halde başlayalım. İlk olarak, pardon, sütü de getirmeyi unutmuşum. Süt de lazımdı, yoksa yani hep katı olur. Evet, ilk olarak çikolatamızı koyacağız. Bir saniye koyamayacağım. Düşecek. Evet, çikolatamızı koyduk. Şimdi neyi koyacağız? Şimdi ise sütümüzü koyacağız. Bu gerçek bir tarif değildir. Sadece minişlerin tarifidir. Sakın evde bunu gerçek zannedip yapmayın. Sen ne dedin? Boş ver. Sütü koyayım. Dikkat et, devirme. Evet, sütümüzü de koyduk. Şimdi ise havucumuzu koyacağız. Evet, bunu da koyduk. Şimdi biraz karıştıralım. Karıştırdım. Oh, <laughs> şimdi şeker mi koyacağız? Evet, şimdi şeker koyacağız. Tamam, ben koyabilirim. Koyduk koyduk. Şimdi öbür malzemeleri çeker misin? Görünmüyor da. Tamam. Evet, devam edelim. Devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi karıştıracağız. Bu arada daha demin kameraya elim geldi. Ben karıştırabilir miyim lütfen? Hayır, dur bekle ya. O karıştırsın ya da ben karıştırayım. Sen karıştırdın. Sen karıştırsan mı? Tamam. Yok. Bu fırladı.
Evet. Şimdi fırına. Tabii kaşığı çıkartalım. Ay fırına diyormuşum. Buzdolabına, pasta sonuçta buzdolabına koyulur. Evet, evet, evet. Oh, oh. Aa, aa, aa. Çok ağırmış. Ben hallederim. Evet, böyle yapılır. Ha, gıcıksın işte, gıcık. Hava atma bana, tamam mı? Ben de senin yaşında olsaydım ben de taşıyabilirdim. Ha. Ne yapıyorsun sen? Ne hakla bana vurursun? Ha. Asıl sen bana ne hakla vurursun? Ha. Asıl sen beni ne hakla devirsin? Ha. Hı. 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 Bir daha bana vurma sakın. Yoksa seni felç ederim. Ne? Felç mi? Seni anneme söyleyeceğim. Bu ne böyle be? Nereye gitti bu bıcırık şimdi ya? Dediğini duydum. Ben bir bıcırık değilim. Seni anneme söyleyeceğim. Arkadaşlar bu sadece videonun gülme yeridir. Yani gerçek değildi. Evet arkadaşlar, bu gerçek değildi. Neyse boş ver şimdi sen onu. Ne yapalım? Bilmem, bekleyeceğiz tabii ki de, ne yapacağız? Hadi eve gidelim. Evet. Kuzenlerimin evinde olduğum için Momo'nun yani. Aha. Aha. Neden oraya girdin? Senin çıkman çok zor olacak. Pasta olunca. Pasta oldu benim momocuğum, güzel momocuğum. Ben gidiyorum ve alıyorum. <gasps> Çok güzel olmuş. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle yapayım sizlere. Bir tabağa koyayım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel arkadaşlar, görüyor musunuz? Nerede? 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 Oh, ne kadar da güzel böyle. Ne düştü tekrar? Boş ver. Ben sadece pastaya bakmak istiyorum. Sakın ama, <laughs> sakın ama sakın üstüne atlayayım deme. Bunu yapmayacağımı zannediyorsun. E tabi yapmayacaksın yani. Hayır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Aa, git buradan. Aa, aa.